Tüm yolculuklar hayallerle başlar. Hayalleri gerçekleştirmek ise kolaydır. Çalışan eller, üreten zihinler ve inançla yoğrulan hayaller buluştuğunda büyülü masallar gerçeğe dönüşür. Bugün Burdur büyük bir güçle ülke ekonomisine destek sağlamaya hazırlanıyor. Türkiye'nin parlayan yıldızı olma hedefiyle Merih, yani Mermer İhtisas Organize Sanayi Bölgesi, mermer sektörünü Burdur'da aynı çatı altında topluyor. Bugün bizim hayalimiz binlerce ailenin karnının doymasına, binlerce çocuğun okumasına, sadece bireylerin değil, fabrikaların, şehirlerin, hatta ülkenin kalkınmasına omuz verecek temelleri sağlam bir sisteme dönüşüyor. 353 hektarlık dev alan, 120 fabrika, 11 bin doğrudan çalışan, 30 bin dolaylı çalışan, 350 milyon dolar yıllık ihracat, 380 milyon lira yıllık iç pazar cirosu. Merih, sektördeki üretken zihinleri, yatırımcı ve çalışanları devlet teşvikleriyle buluşturuyor. Doğru fizibilite çalışmalarının sonucunda oluşturulan Merih, yerel ve ulusal kalkınmanın lokomotifi oluyor. Merih OSB'nin inşa edileceği saha, stratejik konumunun avantajlarıyla bulunmaz imkanları bir arada sunuyor. Sürekli uçuşların yapıldığı Süleyman Demirel Havaalanı'na 15 kilometre mesafede, Burdur şehir merkezine 10 kilometre mesafede bulunan Merih sahası, ülkemizin önemli bir limanına, Antalya Limanı'na 130 kilometre mesafededir. Yanı başında bulunan hızlı tren ve demiryolu güzergahının avantajlarıyla değerlenen, doğalgaz kullanımına da oldukça uygun olan bu saha, yenilenebilir enerji, yani rüzgar ve güneş enerjisinin dünyada en verimli olarak kullanılabileceği saha olarak biliniyor. Yerli ve yabancı yatırımcıları birleştirecek katma değeri yüksek bu proje, sektördeki fabrikaları aile işletmeciliğinin ötesinde uluslararası boyuta taşıyor.
Mermeri blok olarak üretip satmanın ötesine geçerek nihai proje noktasında da değerlendirmenin kapısını aralıyor. Evet, biz kuvvetin birlikten doğduğuna inanıyoruz. Sizleri sanayicimizle omuz omuza çalışmaya, üretmeye ve her geçen gün daha da güçlenmeye davet ediyoruz. Biz mermer sektörünün lokomotifi olmaya adayız. Güçlü bir sanayi için, sürdürülebilir kalkınma için yatırımların yeni adresi, fikirlerin ve hedeflerin buluşma noktası. Merih Organize Sanayi Bölgesi.